Oyunculuk ortaya koymuş. Çünkü çok beğeniyorum kendisini. İnancım o ki çok güzel olmuştur. Gerçi Cem Karaca'yı oynamak herkese nasip olmaz. Bana da teklif gelmişti bir yerlerde falan.
Aa, Cem Karaca ile ilgili mi?
Evet. Evet, Cem Karaca ile ilgili ama e, ben bunu yapamazdım. İsmail muhakkak çok güzel yapmıştır. E, onu e, yani Cem Karaca yakında biliyorsunuz sekiz Şubat gibi bir durum var. Ve yine onu anmak için bir şeyler yazacağız, çizeceğiz. E, bence e, şimdiden söylüyorum, o şarkıları, o felsefeyi anlayabilmek için gitmek gerekiyor filme. Onu düşündüm.
Ee, Cem Karaca ile bir anınız var mı ya da bir parçasını söylediniz mi, canlandırdınız mı?
Tabii şöyle bir anım var, çok enteresan. Bunu belki de medyanın karşısında ilk kez söyleyeceğim. Şimdi Islak Islak şarkısı henüz stüdyodayken Yıldıray Gürgen aranjör, o da çalışıyor onlarla birlikte. Gece eve geliyor. Ben Yıldıray'la birlikte kalıyorum. Ve diyor ki senin diyor yollarda bulurum seni albümün çıkacak ya diyor. Evet diyorum. Ya bir şarkı var, bir, bir adam yapmış diyor. Böyle şapkalı bir adam. Yıldıray Avustralya'dan geldiği için Türk sanatçıları pek bilmiyor. Nasıl bir şarkı diyorum. Diyor ki çayı diyor güneşte demliyor. Yüreğinden de süzüyor diyor. Ya dedim nasıl bir şey bu? Şarkıyı getirdi, baktım ıslak ıslak ama hayatımda ilk kez dinliyorum. Daha albüm çıkmamış. Alıp onu da barlarda çalıyorum. Edirne, Tekirdağ tarafında da çok çalıyorum. Şarkı meşhur oldu mu? Daha albüm çıkmadan. Aradan daha altı ay yedi ay geçiyor. Cem Karaca o tarafa bir turneye gidiyor. Ama daha albüm çıkmamış. Diyor ki yakında diyor bir şarkı çıkıyor diyor. Başlıyor ıslak ıslak çalmaya. Herkes söylüyor. Söyleyince şaşırıyor tabii. Sonradan bir yıl sonra havaalanında karşılaşıyoruz. Benim de albüm çıkmış oluyor. Ben bu durumu anlatıyorum. Ya o sen miydin diyor ya. <laughs> Herkes şarkıyı söylüyordu diyor. Böyle enteresan bir anımız vardır. Sonra tabii ki görüştük, çok görüştük.
Ne güzel, ne güzel.
Ne mutlu bana ki Cem Karaca'yla anılarım var.
Ne güzel abi. Sen nasılsın abi? Neler yapıyorsun bunun dışında?
Çok teşekkür ediyorum. Ben bölgedeyim. Evleri bitirdik.
Evet, onlarla ilgili.
Okulları da bitireceğiz. Yakında e,